Dikili Konuşuyor'dan merhaba. Sevgili dostlar, bugün 28 Ekim 2023 günlerden cumartesi. Cumhuriyetimizin 100. Yıl dönümü, kuruluş yıl dönümü. Dolayısıyla bugün Dikili'de bir çelenk sunma töreni yapıldı. Sabah saat 10'da Dikili Kaymakamı Sayın Ali Edip Budan ve Dikili Belediye Başkanı Sayın Adil Kırgöz kalabalık bir öğrenci topluluğu, okullar, sivil toplum örgütleri, siyasi parti temsilcileri ve kalabalık bir vatandaşla bugün saat 10'da çelenk sunma töreni yapıldı burada. Önce çelenkler sunuldu, ardından saygı duruşu yapıldı, İstiklal Marşı söylendi ve çelenk sunma töreni sona erdi. Daha sonra akşam saat 20.30'da Ecevit Meydanı'nda büyük bir halk topluluğu toplanarak bir kortej yürüyüşü yaptılar. Dikili Atatürk Meydanı'na geldiler. Burada DJ Berna Öztürk'ün açık hava gösterisiyle Kurtuluş'un, Cumhuriyetimizin kuruluşun birinci aşaması sona erdi. Yarın saat 10.30'da Dikili Erdal İnönü Stadı'nda çok büyük bir şölenle Cumhuriyetimiz daha canlı bir şekilde kutlanacak.
Geldiniz. İyi ki varsınız. İyi ki bizlerlesiniz. Hoş geldiniz. Bülent Ecevit Meydanı'nda bir araya gelerek ellerinde meşaleler ve Türk bayraklarıyla şu an hepiniz hoş geldiniz. Kutlamaya hepiniz hoş geldiniz.
Sana olan bu aşk ebediyete kadar, bizdeki bu yangın hiç sönmez, hep yanar. Sana olan bu aşk.
Bağımsızlığımızın ve vatanımızın bölünmez bütünlüğünün simgesi, Türk milletinin tarih dakikalık saygı duruşu ve ardından Dikili Belediyesi Bando takımı eşliğinde İstiklal Marşımızı okumaya davet ediyorum.
Cumhuriyetimizin 100. Yılı 29 Ekim Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun. Kendi kendini yönetmesi, tebaa değil, yurttaş olması, özgür olması, bağımsız olması için atılan en büyük adımdır Cumhuriyet. Sevgili gençler, değerli Dikililer, şöyle bir Afganistan'a, Suriye'ye veya herhangi bir Orta Doğu ülkesine bakalım. Ortak özellikleri savaş, kan ve gözyaşı. Bugün biz aynı kaderi paylaşmıyorsak bunu Ulu Önderimiz Mustafa Kemal Atatürk ve yol arkadaşlarının kurduğu laik Türkiye Cumhuriyeti'ne borçluyuz. Berna Öztürk sanatçımız sizlerle olacak. Sözlerimi çok uzatmayacağım. 100 yıl önce tüm imkansızlıklara, olumsuzluklara rağmen bu güzel ülkeyi kurup bu cumhuriyeti bizlere emanet eden başta Mustafa Kemal Atatürk ve yol arkadaşları olmak üzere tüm kahramanlarımızı rahmet, minnet ve şükranla anıyorum. Aziz hatıraları önünde saygıyla eğiliyorum. Biliyorum ve inanıyorum ki yine Mustafa Kemal Atatürk'ün dediği gibi Cumhuriyet ilelebet payidar kalacaktır sözüne istinaden bu topraklarda, bu vatan üzerinde bu cumhuriyet yüzyıllar boyunca kutlanacak. Bundan hiç kimsenin şüphesi olmasın. Değerli dostlar, sözlerimi yaşasın Mustafa Kemal Atatürk, yaşasın Mustafa Kemal Atatürk'ün devrimleri, yaşasın tam bağımsız Türkiye Cumhuriyeti diyerek sonlandırıyor. Hepinize saygılarımı sunuyorum. Teşekkür ederim.
Mim Mim grubundan Topkapılı Mehmet Canbaz'a selam olsun. İmalat-ı Harbiye'den Eyüp Bey'e, Berzenci grubundan Ahmet Berzenci'ye, Ferhat grubundan Mustafa İzzet'e selam olsun. Kuvvacı kahramanlar Yahya Kaptan'a, Ali Çetinkaya.